Konuyu değiştiriyorum.
Tamam.
Ee, benim bir sigortacı arkadaşım var Görkem.
Kim acaba?
<laughs> Diyor ki İ M M çok önemli, İ M M çok önemli. Ne bu İ M M?
Evet. E, İhtiyari Mali Mesuliyet. Bunun adı. Bunun olayı şu. Bu trafik sigortasında dedim ya kırk üç bin lira karşılıyor.
Hı hı.
kırk üç bin liranın üstünü kaskon karşılıyor.
Hı hı.
Fakat kaskondaki ihtiyari mali mesuliyet karşılıyor.
Görkem süren bitmiş.
Şimdi aman yarabbim.
Hemen geri döndürelim, ben bir tur daha alayım.
Ya neyse bir şey tamam bir şey söyle. Arada ben çok konuştum. Şimdi hakkını yiyemem senin.
Evet tamam, bu benim suçum değil.
Ben anlatmamam gereken bir şey anlattım. Evet, gerçekten bu benim kabahatim.
<chuckles> Onu saymıyorum.
Evet.
Tamam.
Ee, bu kırk üç bin liranın üstünü ödeyen şey bu İ M M. Bu da çok önemli. Neden? Çünkü trafik sigortam kırk bin lira ödüyor aşağı yukarı.
Hı hı.
kırk üç bin lira. E benim ihtiyari mali mesuliyetimi de benim arabam altı yüz bin lira.
Hı.
İşte dediğim çarptım bir Porsche. Hı. O da çok pahalı. E şimdi benim İ M M'mi vermişler yüz bin lira. Bu arada bunu sigortacı seçiyor. E şimdi ne olacak? Ben karşı tarafa çarptım. Kaskom da var. Ama İ M M'm düşükse işte o kadarlık karşılayacak. Yine üstü benim olacak. O yüzden işin bu kısmı çok önemli. Kasko satın alırken e, ve şunu da söyleyeyim. Yani burada biz bize konuşuyoruz. <laughs> İ M M fiyatı öyle cayır cayır oynatmıyor. Yani şimdi en düşüğünden şimdi bir üstüne çıktığınızda yirmi lira, kırk, yani en yükseğine çıktınız diyelim yüz lira oynatıyor.
Aylık mı?
Hayır hayır tüm fiyatta. Örnek veriyorum iki bin lira, sekiz bin yüz lira oluyor.
A! A!
Tabii yani bu ama piyasada öyle bir rekabet var ki. Hani ben yirmi lira altını verdim demek için gerçekten çok teklif geldi elime öyle. Yani İstanbul'da yüz bin lira İ M M olmaz. Mümkün değil. Bugün en zayıf araç bile yüz bin liranın üstünde. E bugün çarptığımda ya benim bu başıma gelecekse çok ciddi bir İ M M'ye sahip olmam lazım. O yüzden de e bunun da altını çok ciddi çizmek istiyorum. İ M M'leri mümkünse en üst sınır yapabiliyorlarsa limitsiz olsun.